Sakin ol Ekim. Sakin ol. Bir şey anlamamalı, hiçbir şey belli etmemelisin.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Ne kaçacağım senden?
Ben de okulu kırdım senin gibi. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Yapma ya. Hiç eğlenceli değilsin. Okulu kırıp eve gitmek neymiş? Atla hadi.
Gerek yok.
Evin bir yere kaçmıyor, merak etme. Biraz tur atalım, bırakırım ben seni.
Ya eve gidiyorum dedim.
Bana bak. Yoksa sen benden korkuyor musun?
Ne korkacağım senden ya? Arabana binersem susacak mısın? Bırakmana gerek yoktu, kendim giderdim. Sağdan. Sağdan dedim ya sana.
Pardon ya, bir şey mi dedin?
Geri dön, sağdan girecektik.
Buradan dönüş yok, dönersem ceza yerim.
Lütfü Allah aşkına bak şunu doğru düzgün yap, takır tukur sesler geliyor.
Merak etme, o iş bizde.
Vay be, arabaya bak anasını satayım. Ekim? Allah Allah.
Kızım ne yaptın ya?
Ekim görmedim.
Of, bilekliğin yüzümü çizdi.
Özür dilerim, görmedim. Gel bir su tutalım.
Gel al gel. Tamam çok istiyorsan gel al.
Gerçekten. Sana inanan da kabahat. Ver telefonumu.
Leyla.
Ağlıyor musun sen?
Sokağı sevmiyorum. Buradan gitme dedim sana.
Neden sevmiyorsun?
O gün, kaza günü yani. Sen de yanındaydın değil mi? Arabayı kim kullanıyordu görmedin mi? Görmedin ama arkadaşına çarpıp kaçanın bizim okuldan olduğuna inanıyorsun.
Derdin ne senin?
Seni anlamak.
İndir beni. İndir dedim sana. Nereye götürüyorsun? İndir beni.
Olmaz. Eve bırakacağımı söylemiştim ya.
Tamam dön şuradan o zaman. Dön. Dön dön.
Soruma cevap vermedin. Sence arkadaşına çarpıp kaçan gerçekten bizim okuldan biri mi?
Sonra cevap verirsem inmeme izin verecek misin?
Hayır.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam. Ha nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Bırak. Dön şuradan bir yerden dön.
Geldik.
Nereye geldik?
İn görürsün. Hadi gel. Güzel bir mekan burası.
Bak yeter artık, çok uzadı bu konu, ben gidiyorum.
Oyun bozanlık yapma. Gel işte. Hem içeride tanıdık da var. Ayrıca evde oturmak için de okul kırılmaz. Hazal?
Okulu mu astınız siz?
Evet. Senin için sorun mu?
Yok yani benim için ne sorun olacak bana ne de. Ee, ikiniz ne ara bu kadar samimi olduğunuzu anlamadım.
Yok, samimi falan olmadık biz. Ee, kendisi beni zorla getirdi. Bu arada sen burada mı çalışıyorsun?
Duyan da kaçırdım zannedecek. Bakma sen ona. Ne ısmarlıyorsun bize?
Geçin oturun siz.
Nereye oturmak istersin hanımefendi?
Her zamanki yerine otur paşam.
Muzi?
Melisa?
Kanat'ı gördün mü?
Bilmiyorum. Görmedim Melisa.
Okuldaydı, nereye gitti?
Bilmiyorum, görmedim dedim ya. Ayrıca ben nereden bileyim, Kanat'ın velisi miyim ben ya?
İyi tamam be. Görürsen aradığımı söylersin.
Okey, söylerim.
Vay! Okuduğunu anlayabiliyor musun ya sen?
Yok be, ne anlayacağım, öyle resimlerine bakıyorum ben.
Arkadaşın nerede?
Kim?
Mevsim diyorum. Sonbahar.
Ha, Ekim. Onun başı ağrıyordu, gitti.
Emin misin?
Eminim Melisa. Ne oldu?
Yok bir şey.
Melisa birlikte değillerdir. Kurma kafanda artık. Taktı bu da iyice Ekim'e.
Neredesin Kanat? Yine nereye kayboldun?
Abi baksana şuraya. Kanat Efendi yeni gelen burslu kızı kapmış.
Bu fotoğrafı Melisa'ya gönderelim hemen abi.
Ben Hazal'ı zengin sanıyordum.
Gönlü zengin onun.
Bakalım beğenecek misiniz?
Eline sağlık.
Senin uydurduğun bir şey mi bu?
İç işte.
Otursana.
Ee, yok benim içeride işlerim var ama Ekim sen gelsene bir yardım et bana.
Hazal, bir şey taşınacaksa ben yardım edeyim.
Yok biz Ekim'le hallederiz. Sen neden okulu kırdın? Kanat için mi?
Saçmalama, ne alakası var?
Ekim yanlış yoldasın. Kanat'ın etrafındaki kızları nasıl etkilediğini bilirim. Aşık olma ona.
Ya nereden çıktı şimdi bu?
Ben uyarayım da seni. Canını yakar. Adam gibi sevmeyi bilmez. Bakma öyle. Çok iyi tanıyorum kendisini. Neyse. İçeride işlerim var, onları halledeceğim. Bir şey lazım olursa seslenin.
Arkadaşlar koşma halk edebiyatında en çok kullanılan nazım biçimlerinden biridir. Dörtlük sayısı üç ile beş arasında değişebilir. Ee, şair koşmanın son dörtlüğünde adını söyler veyahut mahlasını söyler. Mesela bir örnek vereyim size. Eğer benimle gitmek dilersen, eğlen güzel yaz olsun da gidelim. Bizim iller kıraçlıdır, aşılmaz. Yollar çamur, kurusun da gidelim. Karacaoğlan der ki, buna ne fayda? Hiç rağbet kalmadı yoksula bayda. Bu ayda olmazsa gelecek ayda. On bir ayın birisinde gidelim. Evet Melisacığım, bu dörtlükleri yazan Ozan kimmiş?
Telefonumu almaya hakkınız yok hocam.
Ama ben size daha en başta kurallarımı anlatmadım mı? He? Derslerde telefonlarınızı unutacaksınız demedim mi? Hı? Mesajlaşmak yasak demedim mi? Sessize alacaksınız demedim mi?
Telefonumu geri verin. Lütfen.
Zil çalınca alırsın artık.
Lütfen dedim.
Çık dışarı sakinleş biraz.
Beni karşınıza almak istemezsiniz hocam.
Artık bu telefonu müdür beyden alacaksın. Çık dışarı. Çık!
Duy beni, duy beni.